İsmim Ali Rıza Yılmaz. Geonar Teknik İnşaat'ın kurucusuyum. İş hayatına çok küçük yaşlarda başladım. Daha önce aile şirketimizin bünyesinde çalıştım. Ee, sektörel olarak inşaat kaba malzemeleri sektöründe bulundum. Ee, bin dokuz yüz seksen yediden iki bin sekize kadar aile şirketinde faaliyet gösterdim. Şimdi de kendi şirketimi kurdum.
Firmanızı biraz anlatır mısınız?
Geonar Teknik İnşaat ne yapıyor? Geonar Teknik İnşaat e, yalıtım sektöründe faaliyet göstermekte olup müşterilerimizin isteği doğrultusunda kaba malzeme ürünleri, bunun yanı sıra demir, çimento, bağlantı elemanları, e, haricinde temellerde kullanılan paspayı ürünleri, onun haricinde su yalıtım ürünleri, ısı yalıtım ürünleri ve e, panel bayisiyim ben. Zeron panelin bayisiyim. Isı ve ses yalıtımlı, darbe mukavemeti olan e, panellerin bayisiyim. Yani klasik inşaat tarzından modern inşaat tarzına, yani şöyle diyeyim, işçilik ve maliyet açısından yarı yarıya düşüren bir panel sistemi. Bunların bayisiyim. Haricinde e, peyzaj ve botanikte kullanılan yalıtım ürünleri, yeşil çatı sistemleri dediğimiz ürünlerin e, satışını yapmaktayım. E, onun haricinde ısı, e, su yalıtımda kullanılan polimerler, e, su polimerleri, temelde ve e, perdede kullanılan sistemler. Bunların bayiliklerim var. E, ıslak hacim membranları, bu fayans, e, fayansların altında kullanılan su geçirmez tekstil membranı diye geçiyor. Çatı membranları, aynı zamanda temelde kullanılan bitumlu su membranları. Bunların ürün envanterimizde olan ürünler. Geonar Teknik İnşaat'ın faaliyet kollarından birkaçı.
Yapiradar ile nasıl tanıştınız?
Yapı Radar'la esasını demek, söylemek gerekirse tesadüf eseri tanıştım. İnternette araştırma yaparken karşıma çıktı. Kendileriyle de irtibata geçtim. Ee, güzel, olumlu bir şekilde karşılandık. Ee, şey olarak, istatistik olarak mesela daha önceden kendim internetten firmaları belirleyip kendim gezmek, dolaşmak suretiyle yapıyordum ama Yapı Radar'da o şekil değil. Ee, tek sayfadan, tek işlemle bütün firmalara ulaşabiliyorum şu anda.
Yapı Radar'ın sağladığı kolaylıklar nelerdir?
Yapı Radar bize ne kolaylıklar sağlıyor? Yapı Radar bize en büyük sağladığı kolaylık e, araştırma konusunda. Firmalara erişim konusunda en büyük kolaylığı o şekilde sağlıyor bize. İnsanlarla tanışıyoruz. Yapiradar aracılığıyla aradığımı söyleyince daha farklı bir karşılaşımdan yardımcı olalım, biz de yardım edelim, işte bizim de katkımız olsun diye birçok e, firmayla bu şekilde bir etkileşimimiz oldu.
Yapiradar sizin için ne ifade ediyor? Birkaç kelimeyle anlatmanızı istesek neler dersiniz?
Yapiradar iş güven, yani iş açısından güven telkin ediyor bana. Firmalara erişim kolaylığı sağlıyor.
Yapı Radar'ı diğer firmalara tavsiye eder misiniz?
İş güvenliği açısından tavsiye ederim çünkü her firmaya güven olmuyor. Yapiradar çatısı altında olan olan firmaların güvenilirliği açısından tavsiye ederim.